Evet arkadaşlar, bugün Ölü Rayları kuzenimle oynuyorum.
O çok beklediğiniz ünlü YouTuber artık Hamza'nın kanalında.
Evet.
Hamza biraz konu çekebilir misin?
Elinde mızrak var, götünde yaprak var.
Oğlum ne diyor oğlum?
Bak.
<laughs>
Işınlandı çocuk. Gel.
Hamza biraz çekilebilir misin?
Tamam.
Bir dakika, yok yani şöyle. Bak öyle değil. Au. Sen şöyle oynasan elinde. Çünkü ekranı göremiyorum ben.
Bir dakika.
Otur istersen şuraya. Arkadaşlar bugün Hamza biraz kaysak arkaya geç. Hamza demiş ki her videosunda izledim videolarını. İşte arkadaşımla çekeceğim, arkadaşımla çekeceğim. Bayağıdır bana söylüyor işte gel beraber video çekelim. Sen ünlüsün işte falan filan dedi arkadaşlar. Benim YouTube kanalımı bilenler var mı? Kapatıldı. Bayağı bir abonemiz vardı. Hamza benim yanıma gel. Hamza yanıma gel Allah aşkına. İşte öyle bayağı bir vardı ama sonradan kanal kapatıldı.
Evet, duyuyorsunuz.
Kanal kapatıldı arkadaşlar.
Sayın seyirciler.
O yüzden ben başka bir kanal açtım da oğlum niye öpüşüyor gibi duruyoruz biz?
Tamam gel oyuna geçelim biz.
<laughs> Biz arkadaşlar yoksa biz neyse boş.
İyi şeyler yaşamayacağız.
Evet.
Gel.
Ama çok yavaşız. Hamza bekle. Ben arkada kaldım.
Ben bunu
Aynen buraya gir.
hemen gir. Tamam arkadaşlar, başlayalım.
Hayırdır?
Evet arkadaşlar. Bir la a oraya oraya tur.
Hayırdır? Kanka ben koşamam mı?
Bir dakika.
Bu arada koşmayı bilmiyorum.
Tamam. Gel. Bir dakika.
Koşmayı bilmiyorum.
Şey oğlum, shift.
Shift mi?
Evet. Bak.
Aynen.
Altta gözüküyor.
Aa, ben trene binemedim.
Arkadaşlar. Bir trene binmeyeceğiz oğlum, bir dakika.
Hı.
Ora nereydi lan?
Kaydı başlattın mı?
Yani kör müsün?
Ha, arkadaşlar kusura bakmayın ben kaydı başlattım. Şş, bak bak. Bıraktım.
Bir dakika.
Şş, gel. Gel gel gel.
Ya oğlum bir dur.
Gel gel ben seni bir şeyle
Hayır.
gel gel ben seni bir kürekle öldürebilir miyim?
Aa, aa,
Öldürmeyi. Oğlum ben
Bir dakika arkadaşlar. Gel oğlum, bir gelsene şuradan.
Oğlum ben bunu alamıyorum niye?
Şuradan şey alak.
Ben bunu niye alamıyorum?
Yaka...
Ben bunu niye alamıyorum?
Geri zekalı, onu çuvalla alacağım. Bir dakika.
Çuvalla mı?
Ama bir dakika. Arkadaşlar bu gerizekalı yine bir şey yapmış, o yüzden. Evet, devam edebiliriz. Gel oğlum.
Ufak bir kurulum yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar ama Yusuf gel yakıt al.
Neredesin? Nereye? Oğlum nereye?
Oyunu iyi biliyorum dedin, daha yakıt yerini bilmiyor çocuk.
Arkadaşlar ufaktan bir <laughs> ya. Satmak için eşyalar git. Tamam. Ha ha arkadaşlar.
Gel Yusuf buraya bir gel.
Arkadaşlar pardon. Öksürecektim, öksüremedim. Ne diyor?
Yusuf!
Neredesin oğlum?
Oğlum görmüyor musun? Dur, trenin yanındayım. Ah, trenin yanındayım.
Yani. Tren üstü.
Gel gel, buradayım buradayım, gel beni takip et.
Ben oraya geliyordum tam bu arada. Tam oraya geliyordum.
Gel gel gel, buradan kömür al.
Kömür ben niye alıyorum? Çuvalla mı alıyorum?
Hı. Hayır hayır hayır. İlk önce satın alacaksın onu. Dur.
Satın.
Ya geri zekalı, oyunu iyi biliyormuşsun ha.
Satın nasıl oluyor?
Bir dakika.
Ben bunu götüreyim.
Ha, tam buradan parayla al işte.
Hı?
Gel. Ya Rabbim şuraya gel, şuraya şuraya gel gel gel.
Kardeşim ben bunu alayım. Geliyorum geliyorum. Ne?
Bak buradan parayı buna tıkla.
Tıkladım. Tıklanmıyor oğlum.
Heh. Bir dakika.
Tıklanmıyor harbiden.
Heh. Satın aldı. Ben de bunu çuvalla alayım. Tamam. Gel.
Tamam bu kadar yeter mi? Kanka oyunu bilmiyorum ben harbiden. Ben unutmuşum bu arada. Arkadaşlar ben oyunu unutmuşum. Vallahi sesim de geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama. Sesim gelmiyorsa arkadaşlar yoruma yazın. Hamza'nın yorumları görüyorum arkadaşlar ben. Evet billahi.
Aa, ben oturacağım. He.
Tamam. Tamam abi. Saat 8 kardeşim.
Tamam. Gel.
Hadi gidelim.
Ev görünce bana haber ver.
Tamam ben burada bakıyorum. Mazettayla, mazettayla, mazettayla.
En son arkadaşlar Dead Rails videomu izlediyseniz çok iyi şeyler yaşanmadı sonunda.
Ne oldu ki? Arkadaşlar ben o videoyu izlemedim.
Boş ver. Kan çölü.
Abo. Da ne çabuk gece oldu.
Gece değil oğlum, burası kan çölü. O yüzden böyle geziyor. Aa, vampir! Tam trenden gitti. Geri çekilme. Saldır oğlum. <laughs> Buraya gel.
<laughs> Kendime bakmak istiyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar siz şu an beni nasıl görüyorsunuz? Bir şey diyeyim mi? Aslında ben de Mobizen indirseydim.
Aa, ev var, ev var.
Aa, ne oldu lan? Bismillah.
Ev var, ev var.
Tamam, dur o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Koş. Eve koş. Gördün mü? Evde zombi var ha. Dikkat et.
Shift.
Dıdıt dıdıt. Tamam, öldürdüm. Tamam, bunun cesedini alacağız işte. Çünkü bunun cesedini
Arkadaşlar bu arada ben
Oo, sen onları oyalı.
bu arada Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Evin içinde sadece bir tane kömür var.
Vuramıyorum.
Ananı trene koy. Bir dakika. Senin cesedin ana ya. Aa, arkadaşlar sanırım.